Niye bakıyor?
Siz ne yapıyorsunuz böyle abi kardeş bakın? Bunları kim yaptı?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın anneciğim? Ay. Barın sen bir şeyler çizdin mi oğlum?
Çizemiyorum.
Neden?
Yapamıyorum ne yapacağımı bilmiyorum.
Zaten abim
Karar veremedin mi? Arya bu ne mesela? Arya bu ne? Ne resmi bu?
bu bu Türkiye.
Türkiye. Nasıl Türkiye?
Bu başka bir e, bu bir e, Türk bayrağı.
Türk bayrağı.
Evet.
Barın benzemiş mi sence?
Hiç benzemiyor.
Neyse çektir. Güzel olmuş kızım. Peki bu ne? Dur göstereyim. Bu ne mesela?
Bu benim e, mikro eller için çizimi. Yani bizim ellerimiz var ya mikrop el çizdim bir de şöyle e, mikrop elleri yap.
Ha ellerde mikroplar var yani onu çizmek istedin.
Evet, elimi sen yap, onu yap.
Güzel. Acaba bakalım bu neymiş? Ayrıca bu ne mesela? Burada ne anlatmak istedin?
Bu benim elimi, bu benim, ben parmağımı böyle yaptım.
Parmağını mı çizdin?
Yok parmağımı çizmedim, böyle yaptım kağıda.
Ha, aa, anladım. Parmağını koymuş Barın gördün mü? Vay be. Kızım ben bunu tahmin edeyim. Bence bu yaprak. Sonbahar resmi.
Hayır.
Bu ne olabilir bakalım.
Hayır, olur.
Kendisinden dinleyelim. Eserin sahibinden dinliyoruz. Bu ne?
Bu, bu yap, bahçenin yaprakları.
Evet yaprak. Ben de yaprağa benzettim. Sence benziyor mu Barın yapraklara? Bence benziyor. Bu kez benzemiş. Acaba bu ne? Bakalım.
O da ben, o da ben ne çiziyorum?
Eserin sahibi bu. Şu an ne çiziyorsun mesela?
Bir şey çiziyorum işte de kuşağını.
Gökkuşağı.
Bak böyle yaptım.
Ay evet rengarenk. Ari bu ne? Ben bunu eser sahibine soralım. Bu neymiş? Bu ne anneciğim? Burada ne çizmek istedin mesela?
Bence ben mavi olmasını istedim. Ben ben şöyle bir renk olmasını istedim.
Onu mu çizdin yani? Ay çok merak ettim. Mesela burada neyi hayal edip de çizdin acaba? Yine eser sahibine soruyoruz. Bakın resim bu. Barın, sence bu ne? Önce Barın'a soralım.
Anne, ben buraya bir şey çizmiştim.
Barın
Bakın yanına.
ne o mesela?
Portekiz bayrağı.
Portekiz bayrağı mı?
Çok benziyor.
Hayır.
Ne bu Arya?
Hayır. Bu bir şöyle bir fındık yaptım yanına. Şuraya da bir ağaç yaptım.
Fındık ve ağaç. Benzemiş mi oğlum?
Bu sefer ağacı benzemiyor.
Güzel. Ağaç biraz benzememiş gibi.
Ama onun e, hayal gücü o. Ama bunu çok merak ediyorum. Barın sence bu resimde ne anlatmış olabilir bize?
İnsan aa vezne iyiliği yaptı.
Hayır.
Neymiş bakalım bu resim eser sahibine soruyoruz.
Bu, bunlar araba ve kedi.
O ne?
Araba ve kedi.
Anne bak.
O nasıl?
Versene bir dakika. Bak. Bu, bu kedi.
Kedi.
Hayır bu araba bu kedi.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Al.
Biraz daha geliştirebilirsin kendini bence.
Ben de yapacağımı çizdim.
Ben bugün böyle yapmak istemiştim.
Barın bu arabaymış.
Anne dur dur dur.
Bu da kediymiş. Dırırırım, dırırırım. Barın araba ve kedi.
Ben de.
Aa sen ne yapıyorsun anneciğim?
Ben de tank çizdim.
Evet, evet belli.
Elimden geleceği bu yani.
<laughs> Benim oğlumun tankı gayet güzel. Ama Arya'nın çizimleri de çok güzel. Oğlumun 4 yaşında olacak öyle. Burada acaba bize ne anlatmak istedi Arya çok merak ediyorum. Bu resimde bize ne anlatılmak istendi? Eser sahibine soruyoruz. Burada neler oluyor?
Bu dört kuşağı.
Göt kuşağı. Gök kuşağı.
Dört kuşağı yaptım.
Gök anneciğim. Söyle. Gök kuşağı.
Dört kuşağı yaptım.
Göt kuşağı değil anneciğim. Gök kuşağı.
Anne ya gök kuşağı.
Tamam gök kuşağı. Barın benzemiş mi gök kuşağına?
Evet.
Bunu benzettik gibi. Ben bunu balık sandım.
Bu.
Balık sandım.
Gök kuşağı balığı mı? Nasıl? Kertenkele de yaptım buraya.
Kertenkele benzemiş Barın. Bak benzemiş. Gerçekten benzemiş. Değil mi?
Ama kulakları tavşana benziyor.
Ee, onun hayal gücü.
Hı. Ayaklarına dur yapabilir miyim?
Ayaklarını da yapalım.
Ayaklarını nasıl olmuş?
Acaba burada benim kızım bu resmi çizerken ne anlatmak istedi? Eser sahibine soruyoruz. Burada ne anlatmak istedin acaba Arya'cığım bize söyler misin?
Dur.
Bu çizimde ne var?
Anne dikkatli ol.
Barın sence ne olabilir?
Hmm, ağzı açık canavar.
Ağzı açık canavar.
Hayır ben bunu öğretmiştim. Mikrop elleri.
Mikrop elleri.
Böyle mikrop mu?
Aynısı.
E, tamam mikrop el doğru. O görüyor ya anneciğim böyle videolarda mikrop elleri. Bu ne resmi Barın acaba? Tuttuğun takım olabilir mi?
Evet.
Evet. Hadi bakalım kolay gelsin. Ben bir yemek hazırlıyorum.
Sence baş anne olmuş mu ayakları?
Gerçekten oldu. Barın benzedi bak timsaha. Bak bak şimdi cidden benzedi. Değil mi?
O benzedi.
Gerçekten benzemedi mi sence?
Benzedi.
Evet. Hoşçakalın.
Anne sence bahsetti mi?
Bence çok benzedi. Gerçekten bu kez benzedi Arya. Kolay gelsin.